Hatime, tabiat fikri küfrisini terk eden ve imana gelen zat diyor ki: Elhamdülillah, benim şüphelerim kalmadı, yalnız merakımı mucib olan birkaç sualim var. Birinci sual. Çok tembellerden ve tarikü's salatlardan işitiyoruz, diyorlar ki, Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki, Kur'an'da çok şiddet ve ısrar ile ibadeti terk edeni zecredip, cehennem gibi dehşetli bir ceza ile tehdit ediyor. İtidalli ve istikametli ve adaletli olan ifade-i Kur'aniyeye nasıl yakışıyor ki, ehemmiyetsiz bir cüz'i hataya karşı nihayet şiddeti gösteriyor. El cevap. Evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Fakat sen ibadete muhtaçsın, manen hastasın. İbadet ise manevi yaralarına tiryaklar hükmünde olduğunu çok risalelerde ispat etmişiz. Acaba bir hasta, o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin ona nafi ilaçları içirmek hususunda ettiği ısrara mukabil, hekime dese, senin ne ihtiyacın var, bana böyle ısrar ediyorsun, ne kadar manasız olduğunu anlarsın. Ama Kur'an'ın terk-i ibadet hakkında şiddetli tehdidatı ve dehşetli cezaları ise, nasıl ki bir padişah raiyetinin hukukunu muhafaza etmek için adi bir adamın raiyetinin hukukuna zarar veren bir hatasına göre şiddetli cezaya çarpar. Öyle de ibadeti ve namazı terk eden adam, Sultan-ı Ezel ve Ebed'in raiyeti hükmünde olan mevcudatın hukukuna ehemmiyetli bir tecavüz ve manevi bir zulüm eder. Çünkü mevcudatın kemalleri saniye müteveccih yüzlerinde tesbih ve ibadet ile tezahür eder. İbadeti terk eden mevcudatın ibadetini görmez ve göremez. Belki de inkar eder. O vakit ibadet ve tesbih noktasında yüksek makamda bulunan ve her biri birer mektubu samedani ve birer ayni esma-i Rabbaniye olan mevcudatı âli makamlarından tenzil ettiğinden ve ehemmiyetsiz, vazifesiz, camit, perişan bir vaziyette telakki ettiğinden mevcudatı tahkir eder, kemalatını inkar ve tecavüz eder. Evet, herkes kainatı kendi aynesiyle görür. Cenab-ı Hak insanı kainat için bir mikyas, bir mizan suretinde yaratmıştır. Her insan için bu alemden hususi bir alem vermiş. O alemin rengini o insanın itikadı kalbisine göre gösteriyor.
Mesela gayet meyus ve matemli olarak ağlayan bir insan, mevcudatı ağlar ve meyus suretinde görür. Gayet sürurlu ve neşeli, müjdeli ve kemali neşesinden gülen bir adam, kainatı neşeli, güler gördüğü gibi, mütefekkirane ve ciddi bir surette ibadet ve tesbih eden adam, mevcudatın hakikaten mevcut ve muhakkak olan ibadet ve tesbihatlarını bir derece keşfeder ve görür, gafletle veya inkârla ibadeti terk eden adam, mevcudatı hakikatı kemalatına tamamiyle zıt ve muhalif ve hata bir surette tevehhüm eder ve manen onların hukukuna tecavüz eder. Hem o tarikus salat kendi kendine malik olmadığı için kendi malikinin bir abdi olan kendi nefsine zulmeder. Onun maliki o abdinin hakkını onun nefsi emmaresinden almak için dehşetli tehdit eder. Hem netice-i hilkatı ve gaye fıtratı olan ibadeti terk ettiğinden hikmet-i ilahiye ve meşiyet-i rabbaniyeye karşı bir tecavüz hükmüne geçer. Onun için cezaya çarpılır. Elhasıl ibadeti terk eden hem kendi nefsine zulmeder, nefsi ise Cenab-ı Hakk'ın abdi ve memlûkudur. Hem kainatın hukuku kemalatına karşı bir tecavüz, bir zulümdür. Evet, nasıl ki küfür mevcudata karşı bir tahkirdir. Terk-i ibadet dahi kainatın kemalatını bir inkârdır. Hem hikmet-i ilahiye karşı bir tecavüz olduğundan dehşetli tehdide, şiddetli cezaya müstahak olur. İşte bu istihkakı ve mezkür hakikati ifade etmek için Kur'an-ı Mucizül Beyan mucizane bir surette o şiddetli tarz-ı ifadeyi ihtiyar ederek tam tamına hakikat-ı belagat olan mutabık-ı muktezai hale mutabakat ediyor. İkinci sual. Tabiattan vazgeçen ve imana gelen zat diyor ki: her mevcut, her cihette, her işinde ve her şeyinde ve her şe'ninde meşiyet-i ilahiyeye ve kudret-i rabbaniyeye tabi olması çok azim bir hakikattır. Azameti cihetinde dar zihinlerimize sıkışmıyor. Halbuki gözümüzle gördüğümüz bu nihayet derecede mebzuliyet, hem hilkat ve icadı eşyadaki hadsiz suhulet, hem sabık bürhanlarınızla tahakkuk eden vahdet yolundaki icadı eşyada nihayet derecede kolaylık ve suhulet, hem nass-ı Kur'an ile beyan edilen "Ma halkukum ve la ba'thukum illa kenefsin vahide ve ma emru's sa'ati illa kelemhil basar ev huve akrab" gibi ayetlerin sarahaten gösterdikleri nihayet derecede kolaylık, o hakikat-ı azimeyi en makbul ve en makul bir mesele olduğunu gösteriyorlar. Bu kolaylığın sırrı ve hikmeti nedir?
El cevap, 20. mektubun 10. kelimesi olan ve huve alâ kulli şeyin kadir beyanında o sır gayet vazıh ve kat'î ve mukni bir tarzda beyan edilmiş. Hususan o mektubun zeylinde daha ziyade vuzuh ile ispat edilmiş ki bütün mevcudat sani vahide isnat edildiği vakit bir tek mevcut hükmünde kolaylaşır. Eğer vahid-i ehade verilmezse bir tek mahlukun icadı bütün mevcudat kadar müşkilleşir ve bir çekirdek bir ağaç kadar suubetli olur. Eğer sani hakikisine verilse kainat bir ağaç gibi ve ağaç bir çekirdek gibi ve cennet bir bahar gibi ve bahar bir çiçek gibi kolaylaşır, suhulet peyda eder. Ve bil müşahede görünen hadsiz mebzuliyet ve ucuzluğun ve her nev'in suhulet ve kesret-i efradı bulunmasının ve kesret-i suhulet ve süratle muntazam, sanatlı, kıymetli mevcudatın kolayca vücuda gelmesinin sırlarına medar olan ve hikmetlerini gösteren yüzer delillerinden ve başka risalelerde tafsilen beyan edilen bir ikisine muhtasar bir işaret ederiz. Mesela nasıl ki 100 nefer bir zabitin idaresine verilse, bir neferin 100 zabitin idarelerine verilmesinden 100 derece daha kolay olduğu gibi, bir ordunun teçhizat-ı askeriyesi, bir merkez, bir kanun, bir fabrika ve bir padişahın emrine verildiği vakit, adeta kemiyeten bir neferin teçhizatı kadar kolaylaştığı gibi, bir neferin teçhizat-ı askeriyesi, müteaddit merkezlere, müteaddit fabrikalara, müteaddit kumandanlara havalesi de, adeta bir ordunun teçhizatı kadar kemiyeten müşkilatlı oluyor. Çünkü bir tek neferin teçhizatı için bütün orduya lazım olan fabrikaların bulunması gerektir. Hem bir ağacın sırrı vahdet cihetiyle bir kökte, bir merkezde, bir kanun ile mevadd-ı hayatiyesi verildiğinden, binler meyve veren o ağaç, bir meyve kadar suhuletli olduğu bil müşahede görünür. Eğer vahdetten kesrete gidilse, her bir meyveye lazım mevadd-ı hayatiye başka yerden verilse, her bir meyve bir ağaç kadar müşkilat peyda eder. Belki ağacın bir enmuzeci ve fihristesi olan bir tek çekirdek dahi o ağaç kadar suubetli olur. Çünkü bir ağacın hayatına lazım olan bütün mevadd-ı hayatiye bir tek çekirdek için de lazım oluyor. İşte bu misaller gibi yüzler misaller var. Gösteriyorlar ki vahdette nihayet derecede suhuletle vücuda gelen binler mevcut, şirkte ve kesrette bir tek mevcuttan daha ziyade kolay olur. Sair risalelerde bu hakikat 2 kere 2 4 eder derecede ispat edildiğinden onlara havale edip burada yalnız bu suhulet ve kolaylığın ilim ve kader-i ilahi ve kudret-i rabbaniye noktayı nazarında gayet mühim bir sırrını beyan edeceğiz. Şöyle ki, Sen bir mevcutsun. Eğer Kadir-i Ezeli'ye kendini versen, bir kibrit çakar gibi hiçten yoktan bir emirle, hadsiz kudretiyle seni bir anda halk eder. Eğer sen kendini ona vermezsen, belki esbab-ı maddiyeye ve tabiata isnat etsen, o vakit sen kainatın muntazam bir hülasası, meyvesi ve küçük bir fihristesi ve listesi olduğundan seni yapmak için kainatı ve anasırı ince elek ile eleyip hassas ölçülerle aktar-ı alemden senin vücudundaki maddeleri toplamak lazım gelir. Çünkü esbab-ı maddiye yalnız terkip eder, toplar. Kendilerinde bulunmayanı hiçten, yoktan yapamadıkları bütün ehli akıl yanında musaddaktır. Öyleyse küçük bir zihayatın cismini aktar-ı alemden toplamaya mecbur olurlar. İşte vahdette ve tevhidde ne kadar kolaylık ve şirkte ve dalalette ne kadar müşkilat var olduğunu anla. İkincisi, ilim noktasında hadsiz bir suhulet vardır. Şöyle ki, kader ilmin bir nev'idir ki her şeyin manevi ve mahsus kalıbı hükmünde bir miktar tayin eder. Ve o miktarı kaderi o şeyin vücuduna bir plan, bir model hükmüne geçer. Kudret icat ettiği vakit gayet suhuletle o kaderi miktar üstünde icat eder. Eğer o şey muhit ve hadsiz ve ezeli bir ilmin sahibi olan Kadir-i Zülcelal'e verilmezse, sabıkan geçtiği gibi binler müşkilat değil, belki 100 muhalat ortaya düşer. Çünkü o miktar-ı kaderi ve miktar-ı ilmi olmazsa binler harici ve maddi kalıplar küçücük bir hayvanın cesedinde istimal edilmek lazım gelir. İşte vahdette nihayetsiz kolaylık ve dalalette ve şirkte hadsiz müşkilatın bir sırrını anla. وَمَا اَمْرُ السَّاعَةِ اِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ اَوْ هُوَ اَقْرَبُ ayeti ne kadar hakikatlı ve doğru ve yüksek bir hakikati ifade ettiğini bil. Üçüncü sual. Eskiden düşman, şimdi dost olan mühtedi diyor ki, şu zamanda çok ileri giden felsefeler diyorlar ki, hiçten hiçbir şey icat edilmiyor ve hiçbir şey idam edilmiyor, yalnız bir terkip, bir tahlildir ki kainat fabrikasını işlettiriyor. El cevap. Nur-u Kur'an ile mevcudata bakmayan felsefeler'in en ileri gidenleri bakmışlar ki, tabiat ve esbab vasıtasıyla bu mevcudatın teşekkülat ve vücutlarını sabıkan ispat ettiğimiz tarzda imtina derecesinde müşkilatlı gördüklerinden iki kısma ayrıldılar. Bir kısmı Sofestayî olup insanın hassası olan akıldan istifa ederek, ahmak hayvanlardan daha aşağı düşerek kainatın vücudunu inkar etmeyi, hatta kendilerinin vücutlarını dahi inkar etmesini dalalet mesleğinde esbab ve tabiatın icat sahibi olmalarından daha ziyade kolay gördüklerinden hem kendilerini hem kainatı inkar edip cehl-i mutlaka düşmüşler. İkinci güruh bakmışlar ki dalalette esbab ve tabiat mucid olmak noktasında bir sinek ve bir çekirdeğin icadı hadsiz müşkilatı var ve tavrı aklın haricinde bir iktidar iktiza ediyor. Onun için bilmecburiye icadı inkar ediyorlar. Yoktan var olmaz diyorlar ve idamı da muhal görüyorlar, var yok olmaz hükmediyorlar. Yalnız harekât-ı zerrat ile tesadüf rüzgarları ile bir terkip ve tahlil ve dağılmak ve toplanmak suretinde bir vaziyet-i itibariye tahayyül ediyorlar. İşte sen gel, ahmaklığın ve cehaletin en aşağı derecesinde en yüksek akıllı kendini zanneden adamları gör ve dalalet insanı ne kadar maskara ve süfli ve echel yaptığını bil, ibret al. Acaba her senede 400.000 envaı birden zemin yüzünde icat eden ve semavat ve arzı 6 günde halk eden ve 6 haftada her baharda kainattan daha sanatlı, hikmetli zihayat bir kainatı inşa eden bir kudret-i ezeliye, bir ilmi ezeliğinin dairesinde planları ve miktarları taayyün eden mevcudat-ı ilmiyeyi göze göstermeyen bir ecza ile yazılan ve görünmeyen bir yazıyı göstermek için sürülen bir ecza misüllü gayet kolay o madumat-ı harici olan mevcudat-ı ilmiyeye vücudu harici vermeyi o kudret-i ezeliyeden uzak görmek ve icadı inkar etmek evvelki güruh olan sofestailerden daha ziyade ahmakane ve cahilanedir. Bu bedbahtlar aciz-i mutlak ve yalnız bir cüz-i ihtiyariden başka ellerinde olmayan firavunlaşmış kendi nefisleri hiçbir şeyi idam ve yok edemediklerinden ve hiçbir zerreyi, bir maddeyi hiçten yoktan icat edemediklerinden ve güvendikleri esbab ve tabiatın ellerinde hiçten icat gelmediği cihetle ahmaklıklarından diyorlar. Yoktan var olmaz, var da yok olmaz deyip bu batıl ve hata düsturu Kadir-i Mutlak'a teşmil etmek istiyorlar. Evet, Kadir-i Zülcelal'in iki tarzda icadı var. Biri ihtira ve ibda iledir. Yani hiçten, yoktan vücut veriyor ve ona lazım her şeyi de hiçten icat edip eline veriyor. Diğeri inşa ile, sanat iledir. Yani kemali hikmetini ve çok esmasının cilvelerini göstermek gibi çok dakik hikmetler için kainatın anasırından bir kısım mevcudatı inşa ediyor. Her emrine tabi olan zerratları ve maddeleri rezzakiyet kanunu ile onlara gönderir ve onlarda çalıştırır.
Evet, Kadir-i Mutlak'ın iki tarzda hem ibda hem inşa suretinde icadı var. Varı yok etmek ve yoğu var etmek en kolay, en suhuletli, belki daimi umumi bir kanunudur. Bir baharda 300 bin enva-ı zihayat mahlukatın şekillerini, sıfatlarını, belki zerratlarından başka bütün keyfiyat ve ahvallerini hiçten var eden bir kudrete karşı yoğu var edemez diyen adam yok olmalı. Tabiatı bırakan ve hakikata geçen zat diyor ki, Cenab-ı Hakk'a zerrat adedince şükür ve hamdü sena ediyorum ki, kemal-i imanı kazandım, evham ve dalaletlerden kurtuldum ve hiçbir şüphem de kalmadı. Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.